Kabuğu soyulmuş bir halde bir muz, bir portakal, bir limon, bir karpuz görüyor musunuz? Muz dediğimiz o harikulade meyvenin üzerinde ilahi bir tesettür var, ambalaj var. Karpuzun kabuk halinde ambalajı var. Portakalın ambalajı var. Her şeyin ambalajı var. Cenab-ı Hak eşyayı bile yaratırken tesettürsüz yaratmamış. Bir arı bal yapmak için evvela peteğini yapıyor. Petek olmadan katiyen bal yapmıyor. Evvela tesettür, evvela onun kalıbı, onun mahfuziyeti, onun mahcubiyeti meydana geliyor, sonra icraat başlıyor. Amerikalı bir ilim adamı yine, o kadar harika bir çalışma yaparak, parıl parıl parlayan bir camdan, cam eşyadan arılar için petek imal etmiş. Camdan, her taraftan görünebilen böyle pırıl pırıl billuri bir şekilde arıların bal yapması için petek yapmış. O peteği koymuş oraya, arılar başlamışlar, çiçek tozlarını getirip bal yapmaya başlamışlar ama daha bal yapmadan evvel ağızlarında meydana getirdikleri o bal mumuyla Amerikalının yaptığı o camdan, her taraftan görünen camdan yapılan o petekleri içeriden sıvamaya başlamışlar. İçeriden sıvamaya başlıyor. Kimse görmeyecek. O sanat-ı ilahiyeyi göstermiyor. Her şey ambalajlı dünyada. Her şey tesettürlü geliyor. Ve, ve so- siz de aynı şeyi yapıyorsunuz. Bir manava gidip de bir kilo patates aldığınız zaman, bir kilo domates aldığınız zaman, onu bir kese kağıdının içine ambalajlıyor, tesettürlüyor, örtüyor, kapatıyor, eline veriyor senin ve sen de onu kapalı kapalı getiriyorsun. Ey Müslüman! Bir kilo patatesi evine getirirken, eline alırken onu bir kese kağıdıyla örtüyor, kapatıyorsun da senin kızın ve karın bir kilo patates kadar değeri yok mudur ki çırçıplak soyup dolaştırıyorsun? Gözlerden uzak tutacaksın. Allahu Teala Rahman olduğu için bu emri veriyor. Bakınız, Kur'an-ı Mübin'de geçen ders temas ettim ama geniş tefsir etmedim. Hepiniz biliyorsunuz, Allahu Teala bu mevzuda emrini, fermanını buyururken gerek erkeklere gerekse kadınlara ilk defa göz hükmünü haber veriyor.
Kullil müminine, Habibi zişanım, Resul-i zişanım, Müslüman olan erkeklere söyle, yahuddu min ebsarihim, gözlerini yabancı kadınlara dikip dikip bakmasınlar. Ve yahfazu furucehum, böylece namuslarını muhafaza etsinler. Tefsir alimlerimiz diyorlar ki, Cenab-ı Hak niçin kullil müminine dedikten sonra yahfazu furucehum demedi de evvela gözlerini kapasınlar, sonra namuslarını muhafaza etsinler diye göz hakkındaki hükmünü Cenab-ı Hak ayette niçin başa aldı? Evvela yahuddu min ebsarihim diyor, sonra yahfazu furucehum diyor. Neden ya? Gözü zikrettikten ve göz üzerindeki hükmünü belirttikten sonra oluyor. Çünkü meseleler var burada. Yine bu mevzuda bir cilt mütehassısı, insanların derisi üzerinde çalışan bir profesörün yazısı var bende. Yabancı kaynaklı bir profesör, kadınların ve erkeklerin cilt hastalıkları üzerine çalışmış mühim bir mütehassıs. Emraz-ı cildiye, cilt hastalıkları profesörü. O adam geniş araştırma yaptıktan sonra Amerika'da cilt hastalıkları üzerine doktorluk yapmış, Avrupa'da yapmış, Asya'da yapmış, Afrika'da, her tarafta gezmiş. Her tarafta cilt hastalıkları üzerinde doktorluk yapmış. En sonunda diyor ki cilt hastalıkları, dikkatini çok mühim bir şey çekti diyor. Çok mühim bir şey çekti. Beslenme standardı yüksek olan Amerikalı kadınların, Avrupalı kadınların o vitaminleri, kalorileri, ka- gıda alma imkanları, zenginlikleri çok bunların. Her istediklerini yiyebiliyorlar. Proteinli, her türlü gıda, vitaminli maddeleri yedikleri halde Amerikalı kadınlarla Avrupalı kadınlar otuz beş yaşına, kırk yaşına girer girmez birdenbire çöküyor, bakılamayacak kadar pörsüyor, buruşuyor, kırışıyor. O kırışıklığı gidermek için durmadan bir arabanın kaportası gibi durmadan cila çekiyor, pudra çekiyor. Bu mümkün değil, bunu beden yapıyor bunu. Organizma yapıyor bunu. Biraz terleyince, biraz yüzünü yıkayınca o pudralar, boya, boyalar kayboluyor, yerindeki çukurlar, kırışlar yeniden ortaya çıkıyor. Bir daha pudra çekmeye başlıyor. Bu ne işkence, bu ne eziyet Allah'ım, bu ne ceza Allah'ım. Kadınlara Avrupa açıktan açığa vallahi ceza veriyor.
Aynanın karşısına geçip de saatlerce yüzünü makyaj masasında boyayan kadın Allah'ın azabına uğramış zavallı bir yaratık olarak görünüyor. Profesör bunu ifade ettikten sonra bunun tam tersine diyor, Asya'da, Hindistan'da, Pakistan'da ve buna benzer Sudan'da, Cezayir'de Müslümanların arasında da cilt hastalıklarıyla uğraşım. Öyle kadınlar gördüm ki diyor, Müslüman cemiyet içerisinde yaşı yetmiş beş olduğu halde, yaşlı bir kadın olduğu halde yüzünde bir tek kırışıklık yok diyor. Pırıl pırıl duruyor. Niçin acaba? Merak ettim diyor, araştırdım, gördüm ki Avrupalı ve Amerikalı kadınlar tamamen dışarıya göre hareket ederek herkes bize baksın, bizi beğensin, gözlerini üzerimize diksin. Bir kadın sokakta dolaşırken ne kadar erkeğin gözü ilişirse o kadar iftihar ediyor. Gözlere hitap etmek için makyaj yapıyor. Erkeklerin dikkatini çekmek için pudra, boya, cila, şıllık, allık kullanıyor. Erkeklerin dikkatini çekmek için pedikür, manikür yapıyor. Tırnaklarını cilalıyor, dudaklarını boyalıyor, saçlarını kuaförde şekillendiriyor, kaşlarını yontuyor, her şekli veriyor, vücuduna şeffaf elbise giyiyor, rengini ona göre seçiyor, dekorunu, her şeyini ona göre seçiyor. Bana erkekler baksın diye köpekler gibi sürünüyor sokaklarda diyor. Yeter ki baksın. E bakarken tabii bugün ilim tespit etmiştir ki diyor, her erkeğin gözünden bir takım şualar fırlıyor. Şua. Gözümüzün içinden dışarıya bir takım ışınlar, şualar çıkıyor. Alfa, beta, gama şuaları gibi insanların gözleriyle göremediği bir takım şualar çıkıyor. Nitekim gece bir yere giderken yahut gündüz gözünüz açıkken bir sinek gelip gözünüze batıyor. Sinek. Küçük böyle sinekler insanın gözüne düşüyor. İnsanın gözüne bu sineklerin girmesinin sebebi diyor, insanın gözünden çıkan ışığın o aydınlığına çarpıyor sinek, oradan kurtulamayıp gelip gözümüze giriyor diyor.